Evet. Eskilere dönüyoruz. Çocukları buraya gönderiyoruz. Şamataya. Tekrar, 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 tekrar. Narkopat işlemi. Anaları park kafeden gönderiyor. Birazdan giriş kapısı çat pat başlar. Evet. Çektiğimi anladılar. Epey bekledim. <laughs> Çektiğimi duyup kovmayın be komşular. Bırakın biraz çekeyim. Eskileri hatırlatmak için. Yarım saat önce ışığı kapatıp uyutmaya çalıştık. Haberleri var bunun. Hayvanat Zeynep hayvanları gönderdi. Burada pencerenin önüne avlamaya. Ve kameraya dayanır dayanmaz sesi kestiler çünkü arkadan haber veriliyor. Evet. O eskilerden ne Yusuf? Neydi eskiler? Deccal'in bokları. Ötekileri hala devam ediyor. Tam bu frekansta uykuya dalacaktım. Sanki haberleri varmış gibi hanım da damladı. Uyandırdı. Öteden ileriden başladı buraya kadar penceremin önüne. Kameraya davranınca sustu. Ardından motoru patlattı müthiş şekilde pencerenin önünde. Yakalayamadım. Yani hiçbir şey yakalayamadım. Bana inanmak zorundasınız. O iti buraya taşıdılar sırf bu avlama operasyonları için. Belediye çalışanı bile onunla ilgileniyor, yönetiyor. Terörizm.
Liderleri gibi bunlar be, analarıyla X hamster. Vay anasını, tam sabah duama girişiyorum. Kedinin aralarını patlattı. Sanki biliyormuş gibi. Kaç örneği var. Bu şeytani oyunu başka yaşayan var mı acaba? Hareket yok. Hanıma ise bu baskını yapmışlar. Buraya kadar takip etmiş. Devasa bir böcekmiş. Hamam böceği herhalde. Pencereden içeri. Tahminen köpeğin havladığı zaman. Sinir bozucu bir şey. Bana niye göndermediler, anında ezerdim. Hanımı korkutuyorlar, çok kötü uyumuş bu gece. Tatlım, ben sana söylüyorum, bunlar gönderebilir. Noktaya gönderiyorlar böyle, sabah uyanıyorum. Duş alacağım. Burada kurtlar kaynıyor. <laughs> 7, 8, 11 tane mi ne? Burada dans ediyorlar. Başını kaldırmışlar o yılanlar gibi. Burada da bir tane. Noktaya gönderebiliyorlar. Büyücü bunlar. Onları öldürme Yusuf, çok günah. Dışarıda temizlik yaparken karımın penceresine böyle koymuşlardı. Penceresine. <laughs> Büyücü bunlar be. Onu da tıkırtımı duydukları için dışarıya çıktığımı sinir uçlarımla oynamak için koydular oraya. Balkona çıkıp oturalım biraz. Bakalım güç gösterileri devam edecek mi? Kocaman dua, çok büyük. Siyah.
Hı hı.
Hamam böceği.
Evet.
Yeniden burayı hamam böceğiyle boğma peşindeler.
Bismillahirrahmanirrahim. Balkona çıkayım biraz dedim. Duydum. Kedicik. Sinek, bak sinek de geldi seninle beraber. Tek bir sinek olsun buraya gelir, tek bir kedi olsun buraya gelir. <laughs> Evet, ve Volkswagen ayrılmıyor. Bu şeylerle Akbaşı karşıma dikti. Bu da park aracı oldu. Daha önce burada duran Nergis karşıda. Naklen. Sakın sıçma kedicik. O eskidendi. Onu da ben mi be Yusuf? Ah, ne yapacaksın sen? Daha yeni yetişmesin sen be. Şanslısın, senin boynunu kırıp bodrumun ortasına atmadı. Şanslısın be. <laughs> Evet. Bunun sinir damarlarına oynarız böyle. Öyle zannediyoruz. Illuminati ketçapın kedim şimdi. Anasıyla X alıştırayım. Sadece hamam böceğiyle oyun olmamış. Şuradan görüyoruz internet kablosunun geçtiği yerden sümüklü böcek oyunu da olmuş. Her zamanki yerden bunların konduğu gibi. Tek bir şey söyleyebilirim. Bu şeyleri deşifre ettikçe ben daha da iyileşiyorum. Allah'ın hikmeti. Pencereyi açar açmaz sinek oyunu orada kendini güvende hissediyor. Orada örümcek ağına yakalanmış, kaçamıyor. Yiyin birbirinizi. İnşallah bunlarla. 90 senin gösteriş zamanı çok seviyorlar. Ağaçla tırmandırıyoruz. Tırmalıyoruz. Aa, ne diyor Allah? Allah'a ortak koşanlardan daha zalim kim olabilir? Ne yapıyor zalimlere?
Bekleyin görün. Camilerinize kadar boklar bu hayvanlar. Hiçbir işe yaramayan. Bir de böyle şey yapıyorlar. Ermenistan'da eski camiyi domuz çiftliği yapmışlar. Ne farkınız var lan? Onlar en azından o hayvanları sonra yiyorlar. Yani nimet kabul ediyorlar. Bu sinek böcek bok büyücülerinin hayvanları camilere. Gece saat 1'de şamata büyüsü. Daha başkaları da yaşamış. Tam düğmeye basıyorlar. Her yerde saat 1'de. Çünkü o zamandır zamanı. Senin metabolizmanı bozma zamanı. Uyandırırsalar. Uyandırmazsalar kabuslar. Şeytanın vesvesesi budur işte. Tekrar aniden tek bir tane hamam böceği eskiden doldurmuştular ya. Nereden çıktı lan bunlar?
Yağmurla geliyor. Yağmurla geliyor Yusuf. Onu da ben miyim?
Sümüklü böcekler peki?
Onlar da yağmurla geliyor. Onu da ben miyim?
Yağmur yağmadı. Ne diyelim biz o zaman biraz sinir uçlarına oynayalım. Milli damat nereden çıktı lan, karısı çocukları olan?
Yağmurla geliyor.
<laughs> Söyler söylemez bir sinek daldı, sonra korktu kaçtı. Sahibi gibi kancık. Çınarcık'taki camilerin içine sıçtıran satanistler. Sinekler var mı orada çok? Söylediğimi kahkahayla güldüğünüzü hatırlıyor musunuz? Bu sinekleri yok edecek diye. Tek bir tane bırakmayacağım lan sonunda. Orada vardır ya, sinek yine geldi. Kargoyla geliyor ya. Çabuk kaç, yoksa gebereceksin. Oh. Öyle geberirsin.
Ben sineklerden bahsettim. Yağmurla gel.
Bakın etrafa bakın be, tek bir sinek göremiyoruz. Bir iki tane olsun buraya dalar. Uzaktan kumandalı kulları gibi. 90. <laughs> Telepatik. İçlerine giriyor. Bu mahalleyi yani bütün her yere park boyu baştan sona kadar havladı be, ta buraya kadar, penceremin karşısına kadar. Sonra kayboldum. O hayvanat Zeynep'i tutuklamayan, boynuna zincir geçirmeyenin üzerine lanet olsun. Sadece o değil, gece büfede çalışan da. O saymaya başlarsak ordu, ordu anasını satayım. Nereden çıktı lan? <coughs> Tövbe. Nereden çıktı bu milletler?
Hepsi milli damat gibi geldiler, pislik bıraktılar. İspanya yağmuruyla geldiler.
Evet, biraz tarih okuduk, biliyoruz. Bunlar Endülüs devletindeydi. Sonra orayı karıştırdılar, böldüler, bölücülük, bozgunculuk. Bütün Müslümanlar yok edildi oradan. Fakat bunlar kaldı. Toprak sahibi falan filan, holding sahipleri olarak. Sonra Hristiyan devleti oldu. Tekrar başladılar büyüleriyle, bozgunculuklarıyla orayı da karıştırmak istediler. Farkına vardılar. Başladılar bunları yakmaya, büyücülük. Sonra geldiler Osmanlı'ya sığındılar. Şimdi burada kedim şiiri okuyorlar. Böcek sinek büyücülüğü yapıyorlar. Bozgunculuk yapıyorlar. Holdingleri ele geçirdiler. Analarıyla X-hamster yapıyorlar. Köpekleriyle de. Köpekleriyle yapmadıkları zamanki kasetlerde kediler arkada incin gibi top oynuyor. Düşünün be, köpeklerle yapan dişileri bunların Talmud'da yazıyor yani. Rahiplerin, ileri gelenlerin, yönetenlerin şeyleri olabiliyor. Karıları. Sinir damarlarımla oynamak isteyene böyle oynarım ben de. Hem de benimkiler gerçek. Böyle şeyler değil. Devam edelim. O yüzden yüksek mertebeye yükselmek isteyen bunların dişileri hepsi köpeklerle yapıyor. Kaynıyordu. Fakat hepsine ileri gelen yok be. Boşuna yapıyorsunuz. Hayvanat Zeynep pipisini öpüyordu. Onun vardır bir ileri gelen koruması.
<laughs> Gözümün önünde be. Buraya havlattı, havlattı, havlattı. Ben de takip ettim. Eczanenin orada yakaladım. Karanlıkta beni görmedi. Pipisini öpüyor be. <laughs> Vay anasını. Videoya çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Bunlarınki ise dişiydi. Böyle duyuyorduk. Pipisini öpemediğine göre dişisi orada LGTB yapıyordur ona. Ne diyor ayet? İsterdikiler sen onlara yumuşak davranasın. <laughs> Evet. Hayır. Bunu yapmıyoruz. Ayeti uyguluyoruz. Ultraline, sen ne iş yapıyorsun lan? Parktan başka. Frekans mı? Hı? Başvinç. 3 gün önce buraya geldin. Sen ne iş yapıyorsun be? İnşaat mı?
Ben ağaçlara kedi çıkarıp kedi indiriyorum.
Ne iş? Yine dün kopyası, tekrarı. Narkopat tekrarı. Köpekli göstermiyoruz mu? Köpek göstermiyoruz. Vay anasını. Tek 90 mı? Çıkar çıkmaz, burnumu uzatır uzatmaz. Kedi mi şiiri ben mi? İstanbul'un Fethi şiiri ne zaman? 2 günde Fatih Portakallı Paspas dergisi. Ben bunu der demez bir tane sokak köpeği gösteriyoruz karşıda. Telepatik. Tıkırtımı duyarak. Tekrarlardan biri. Madem o kadar tekrar var, bir milidamat daha getirdi. Bırakıp peydahlayıp gitsin. Kimse kusura bakmasın, takıntılı falan değiliz kimseye. Bu şeylerin arkasında biri var diye düşünmüyoruz, biliyoruz. Her zamanki gibi bunu uzatır uzatmaz burada işlem yapan kediden de belli. Pencerenin önündeki bok yığınlarından da. Kimin balkonlarıyla takılıyorlar açık, evet. Göz yalan söylemez, sitelerde gördüklerim de dahil. Kulak yalan söylemez, duyduklarım da dahil. Hiç ardına koymuyorlar ki. Ya biz çok güçlüyüz, istediğin kadar duy. Müslim Gürses haraç istedi. Nasıl cesaret eder bu milletten haraç isteme?
Adil Öksüz'ün mahallesinde. Nasıl cesaret eder be? O vinççi beni duydu, çalışıyor. Bana bakarak. Güle güle, yolun açık olsun. Akbaş, Karabaş. Biz sabah işe başlamıyoruz. İstediğimiz zaman taksici gibi. Özellikle sen balkondayken. Düdüt. Taksici. Bu da tekrarı böyle videoya konuşuyoruz haklarından. Çalışmaları tutuyor. Frekansa bak be. Tamam, o kadar yeter lan. Bak, Worldline oraya park etseydi zor geçerdi. Onun kalkma niyeti yok. Geldiğinden beri yapıştı kaldı. Servisçilik yapıyor. Kuşlar niye gelmedi be? Allah Allah. Çok tuhaf. <clears throat> Kuşlardan eser yok. Kapatıyoruz. Bakkala uğrayacağım. Sessiz söylüyorum ki duymasın. Karşıma uçan maymun çıkarmasın. Köpekliğin. Çıkarırsa telefonu dinliyorlar anlamına. Daha doğrusu mikrofon. Sümüklü böcek izleri, sinekleri çekiyor. Kablo kanalında. Ana vatanları. İnana vatanları. Burayı boka boğuyoruz. Dün gelirken marketten devasa köpeğiyle siyah yeni bir surat, sıçacağı yeri biliyor. Milletin minibüs beklediği yer. Ve servis. Bunlar kaldırıyor. Parkta sorsaydım böyle böyle poşetini gösterirdi. Anında kedi koşarak geldi. Gri bir kedi. Telepatik. Bir tane kara sinek gördük. Balkondakinin yarısından az. Herhangi bir uçan maymun görmeden eve geldik. Eskiden hayırlı sabahlar, hayırlı işler.